Sanko Üniversitesi Hastanesi'nin koronavirüs yoğun bakım ünitesinde, sabah saatlerinde yüksek akım oksijen cihazından kaynaklanan ve oksijen sisteminin etkilenmesi sonucu yangın çıktı. Hastane personelinin ilk müdahalesi ve Gaziantep Büyükşehir Belediyesi itfaiyesinin hızlı çalışması sonucu yangın kısa sürede kontrol altına alınırken, yoğun bakım ünitesinde 7, başka bir hastaneye nakil sırasında 1 olmak üzere toplam 8 hasta hayatını kaybetti. Olaydan saatler sonra, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamada, Gaziantep'te yoğun bakım ünitesinde meydana gelen elim olay hepimizi üzmüştür. Vefat sayımız 9 oldu. Yangından etkilenen diğer hastalar, 112 acil ekiplerimiz tarafından civar hastanelere nakledildi. Vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Olayı yakından takip ediyoruz, ifadelerini kullandı. Öte yandan, Bakan Koca'nın olay yerinde incelemelerde bulunmak üzere, Gaziantep'e gideceği öğrenildi.